Merhabalar çok değerli pencere kullanıcıları. 6 aylık pencere kapı bakımı hakkında oynatma listemiz var. Bakmadıysanız ona muhakkak bakın. O oynatma listesinde bir tane video eksiğimiz kalmıştı. Onu da şimdi çekeceğiz. Orada Volkswagen kapı, yani paralel sürme, çift açılım, normal açılım, kilitli ispanyolet, kapı bakımı hepsini böyle ayrıntılı bir şekilde anlattım. Bunlara muhakkak hepsine bakın. Biz bu oynatma listelerini kendi müşteri kitlemize her yıl gönderiyoruz izlemeleri için. Çünkü çok çok önemli. Neden? Bu PVC kapı ve pencereler, alüminyumlar, demirler, oda kapıları, bunların hepsinin bir bakıma ihtiyacı var. Neyle? Böyle hafif yapışan parçaları birbirinden ayıran ürünlerle, yani yağlama diyelim de tam olarak yağlama değil bu. Yani normal bir sıvı gresle yapılamayacak şeyler bunlar. Bunlara muhakkak dikkat edin. Şimdi bu yalıtımlı sürme diye geçiyor. Bu sürme sistemi değişik bir sistem. Onunla bakım tabii ki değişik olur. Yani bu Volkswagen kapıda kol bu tarafta oldu mu, birçok Volkswagen kapı için söylüyorum, hepsi için söylemiyorum. Üstten geriye doğru yatar ama bunda öyle bir olay yok. Bu kapı tabii ki Volkswagen kapıdan paralel sürmeden daha pahalı ve kaliteli. Yani güzel, kötü kesinlikle diyemeyiz. Tabii ki iyi yapılırsa güzel. Yani kötü yapılırsa hiçbir işin önemi yok. Ben bunu her zaman için söylüyorum. Şimdi bunun da mutlaka bakıma ihtiyacı var. Şöyle yakından bir çekim. Bunların da şu şekilde, yani çalışma prensibini öncelikle her zaman için bilmeniz gerekiyor. Bu kol şöyle yukarıdan aşağıya doğru hareket ettiğinde kancaların şöyle hareket ettiğini görmelisiniz. Ve en önemli bir detay göstereceğim şimdi, en önemlisini, buna mutlaka dikkat edin. Yine üst tarafta şu şekilde kanca var. Bunlara mutlaka dikkat edin. Şimdi şu bu şekilde bir WD-40 veya muadili, yani kesinlikle biz şey yapmıyoruz ama bunlar güzel gerçekten, yani kullanılması noktasında tavsiye ediyoruz. Buna şey yapın. Önem gösterin. Muadilleri de var. Kullanılabilir cinslerde. Şimdi bakın şu oynayan kısımlarına mutlaka, evet bu şekilde. Yine şuralar sıkıştırma görevi yapıyor. Bunlar önemli. Buralar.
Ve yine şu kanca sistemi. Evet. Ve şu tekerler. Yani bunlar ileri geri gitmesini sağlayan, kaymamasını sağlayan şeyler, tekerler. Aynı tekerlerden üstte de var. Evet. Bunlar büyük öneme sahip. Yine aynı şekilde burada da var. Ama buradaki gözükmüyor. Yani şu kapağı sökmek lazım da onlara falan hiç gerek yok. Uğraşmayın. En güzel ne yapacaksınız? Şöyle biraz kuvvetlice basın şeyine, tetiğine. Evet. Tamam. Şimdi daha önemli bir detay var. Bu sürmenin böyle oynamasını sağlayan, hareket etmesini sağlayan altında tekerler var. İki tane. Bir bunun altında, bir bunun altında. Bunu da mutlaka yani sökmeden yapın. Nasıl yapacaksınız? Şu şekilde hortumu olabildiği kadar derine sokacaksın ve tetiğe kuvvetlice basın. Yani bunlar çok önemli değerli tüketiciler gerçekten. Evet. Yine şuraya geliyoruz. Bakın hortum neredeyse 10-12 santim uzatıyoruz ve kuvvetlice basıyoruz. Yani bunun kokusundan bile bu yağlama olayını yapar. Bu sadece bu yalıtımlı sürme için değil, başka ucuz sürme, klasik sürmeler için de geçerli. Bunu mutlaka yapın. Hemen hemen şu şekilde aksesuar kısmını yağlama işlemimiz bitti. Yine bu ray kısımlarında mutlaka temizliğini yapın. Yine böyle yağla, WD-40'la yapabilirsiniz. Peçete, pamuk yardımıyla. Yani şu şekilde bakın. Bu yuvalara giriyor. Bunun böyle sıkma olayı bu şekilde oluyor. Yani çalışma prensibi bu. Yani bunlar gerçekten ufak detaylar ama çok büyük arızaların önüne geçer. Değerli tüketiciler, bunları ihmale gelmez. Evet. Bir de şu arka kısmını yapalım. Evet. Bakımları da çok çok önemli.
Evet, bu da bitti. Şimdi yine önemli bir detaya geçiyoruz. O da ne? Bu kolun bakımı. Bu kolun bakımını da mutlaka yapın. Yani bunu tornavidayla yapın. Matkapla yapmanız biraz riskli. Neden? Matkabınız bu vidaların başlarını bozabilir. Yani bizim elimiz hassas olduğu için bunu biz yapabiliyoruz ama elimiz böyle matkap tutmaya alışık değilse bunu tornavida ile yapın. Yine bunu da bakın. Bunlar sekustik kol olarak geçiyor. Şu şekilde bir yağlama olayı gerçekten çok önemli değerli tüketiciler. Bu kollar yani belli bir zaman sonra bir yapışma olayı yapıyor, gösteriyor. Yine şuradan da bakın, şuralardan hafif hafif basın. Yani bunlar çalışan mekanizma, yağlama önemli. Tamamen sıkmıyoruz birincisini. İkincisini biraz daha yüksek bir şeyle sıkıyoruz. Evet. Bakıyorum şimdi açılıp kapanmasına. Kayması falan gayet güzel olmuş. Evet. Yani şöyle dışından baskılarına falan bir bakalım. Verir misin orada? Kapatır mısın sen? Ben bir bakayım. Evet bakın. Yani fitiller falan gayet güzel basıyor. Biz şu alt kısmını kendi fitilimizle değiştirdik. Sadece burasında sıkıntı vardı. Onun dışında yine şuralarda biraz açıklıklar var da hani bu mutfaklarda falan böyle çok sorun etmek doğru değil. Bizim fitiller biraz kalın geliyor bunlara. Ama alt tarafındaki açıklığı kapatmak noktasında iyi oldu bizim Fan 09 fitilimiz. Tamam. Artık bunu da anlattığımıza göre bu oynatma listemizin sonuna geldik. Yani bu oynatma listemizdeki, YouTube'daki oynatma listemizdeki diğer videoları da izleyin. PVC pencerelerin bakımı çok önemlidir. İleride çok büyük böyle aksesuar kırılmasından dolayı biz hemen hemen her gün birkaç tane yapıyoruz. Yani özellikle de söylüyoruz, bu videolara bakın. Pencerelerinizin bakımını ihmal etmeyin diye, ama ihmal ediliyor. Bunları ihmal etmeyin. Bu videoları böyle WhatsApp gruplarında, Facebook gruplarında, Instagram'ınızda paylaşın. Neden? Toplum yararına videolar çekmeye çalışıyoruz siz değerli tüketiciler için. Elimizden geldiği kadar yani bu şeylerin, aksaklıkların önüne geçmeye çalışıyoruz. Yani bunlar pencerelerin düzgün açılıp kapanması, yani karbon ayak izimizi, küresel ısınmayı gerçekten çok çok etkiliyor. Her zaman için bunlara önem ver. Yani bir çeşmenin musluğunu kapatsam ben ne yapabilirim demeyin. Mutlaka bunlara şey yapın, öncülük edin. Bunların önüne geçin. Yine bir elektrik prizini kapatın. Yine pencerenizdeki ısı köprülerini kapatın. Aksaklıkları arayın. Bunlar hem doğalgaz faturanız noktasında hem yakıt faturanız noktasında önemli giderlere engel olur. Hem de yani küresel ısınma noktasında, karbon ayak izi noktasında, çocuklarımıza daha iyi bir gelecek bırakma noktasında çok önemli bir detaya el atmış oluruz. Yani bunlar hepimizin için bence çok önemli diyoruz. Bizden bugünlük de bu kadar. Siz değerli pencere kullanıcılarına evlerinizde yazın serin, kışın sıcak ve gürültüsüz günler diliyoruz. İyi günler.